on altı Kasım Dünya KOAH Günü'nde KOAH hakkındaki bilinçlenmeyi sağlamak için sizlerden gelen soruları yanıtlıyorum. KOAH yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı, hava yollarının ve akciğerlerin zararlı gaz, duman, partiküllerle uzun süreli temasından sonra ortaya çıkan kalıcı, ilerleyici, müzmin bir hastalıktır. kırk yaşın üzerinde genelde sigara içen, sigara içimi dışında ya da beraberinde iç ortam dış ortam kirliliğine maruz kalan kişilerde KOAH gelişmektedir. Kişinin sigara içmesi yanında kendisi sigara içmeyen kişilerin çevrelerinde sigara dumanına maruz bırakılacakları şekilde sigara içilmesinin, yani pasif içiciliğin de KOAH gelişimine etkisi olduğunu biliyoruz. Eğer nefes darlığı, öksürük, balgam yakınmalarınız varsa, yürürken aktivite sırasında yaşıtlarınızdan, akranlarınızdan geri kalıyorsanız, daha önce yaptığınız işleri yaparken daha fazla yoruluyor, nefes nefese kalıyorsanız, KOAH olabileceğinizi akla getirip bütün bunları sigara içmeye ya da bir süredir yorgun olmaya bağlamadan konunun netleşmesini sağlamaya çağırıyoruz sizi. Bunun için bir uzman hekime gitmeniz ve son derece basit, size hiçbir şekilde zararı olmayan nefes testini yaptırmanız yeterli. Bu şikayetlerin KOAH'tan kaynaklanıp kaynaklanmadığını ortaya koyacak nefes testi size bir anda bu tanının sizinle ilgisini, erken başlangıç döneminde olup olmadığınızı söyleyecek. Böylece siz hayatı seçebilecek ve sigara içiyorsanız onu bırakmak için hayatınızdaki ortam kirleticilerinin miktarını azaltmak, gerekli önlemleri almak için fırsat bulabileceksiniz. Covid pandemisi henüz bitmedi. Başlangıçtaki ağırlığını, şiddetini, olumsuz etkilerini hafiflemiş görebiliriz. Fakat halen Covid tanısı koyuyoruz. Neyse ki aşılar sayesinde ek hastalığı olmayan aşılanmış kişiler Covid'i son derece hafif geçiriyorlar. Kimi zaman bir gripten farksız. Ancak KOAH, Covid'in ağır geçmesi için risk taşıyan bir hastalık. Yani çok hafif geçiren bir kişi yakınında çok sevdiği bir başka KOAH'lı kişiye Covid bulaştırdığında onun hem çok ciddi şikayetler yaşamasına hem de belki hayatını kaybetmesine yol açabilir.
Bu yüzden COVID'in KOAH'lı hastalarda ağır geçtiğini unutmayıp, yine kalp yetmezliği gibi, obezite gibi, hipertansiyon gibi birçok hastalığı taşıyan sevdiklerimizi COVID'den korumak için önce önlemleri bırakmadan devam ettirmeyi, e, görev bilmeliyiz. Birbirimize karşı sorumluyuz. Hastaları, kronik hastalığı olan kişileri, yaşlıları COVID'den ve ölümden korumak hepimizin elinde. KOAH, müzmin, geri dönüşsüz ve ilerleyici bir hastalık. Hangi aşamasında olursa olsun sigarayı bırakmak KOAH'ın kötü seyrini yavaşlatıyor. Bu yüzden tanı konmalı ve gerekli önlemler alınmalı. Eğer zamanında önlem alınmazsa bu ilerleyici hastalık nefes darlığının istirahatte bile olması, hatta oksijene bağımlı, evde bağımlı, makineye bağımlı yaşam demek olacak. Bu noktaya gelmeden sağlığımıza sahip çıkmak elimizde. KOAH korunulabilir bir hastalık, önlenebilir bir hastalık. Sigara içilmezse, hava kirleticilerden uzak kalınıp korunma önlemleri alınabilirse, sağlıklı yaşamın gerektirdiği sağlıklı beslenme, egzersiz ve uyku gibi, e, alışkanlıklar hayata geçirilebilirse KOAH gelişmeyecek, yaşam sağlıklı nefeslerle dolu olacak. Aksi takdirde nefes darlığının çok ilerlediği noktada ilaçların ya da alınacak diğer önlemlerin çok kâr etmediğini görüyoruz. O noktaya gelmeden hepimizi hayatımıza, nefesimize sahip çıkmaya davet ediyorum.